Selamlar efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Football Manager 2024'te kariyer deneyleri videomuzun 8. bölümüne başlıyoruz. Bu videomuzun konuğu Yunus Akgün olacak. Bakalım Yunus kariyerinde nasıl değişikliklere gidecek, yükseliş yapabilecek mi yoksa düşecek mi? Bunları hep beraber görüntülüyor olacağız. Hızlı bir şekilde harika videomuza geçiş yaparak başlayalım. Evet efendim, tekrardan hoş geldiniz. Tarihlerimiz 26 Haziran 2023 ve şu anda Yunus Akgün 22 yaşında. Piyasa değeri 8 milyon euro ile 24 milyon euro arasında değişirken Galatasaray'dan şu anki tabloya göre yıllık 695 bin euroluk bir kazanç elde ediyormuş maaş anlamında. Şu anda Yunus'un profilde karşımızda en belirgin özelliklerine baktığımız zaman çevikliğinin 18 olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Keza özel yeteneği ise 16. Bu süreçte bunlar karşımıza çıkıyor. Biz Yunus'u Galatasaray takımından serbest bırakarak nereye imza atacak, neler yapacak bunları hep beraber görüntüleyeceğiz. Tekrar hatırlatayım, 5'er sezonluk periyotlar halinde incelediğimiz videomuz başladı. O zaman haydi bakalım Yunus'u serbest bırakalım ve geçiş yaptığı takıma bakış sağlayalım. Tarihlerimiz 5 Temmuz 2023 ve şu anda sadece tek bir takım Yunus'u istiyor, Bologna kulübü. İtalya Serie A'dan gelmiş teklif Yunus'a. Bakalım burayla sözleşme imzalayacak mı? Serbest olduğunu düşünürsek tabii ki imzalayacak diye düşünüyorum. Biz o zaman Yunus'un hızlı bir şekilde aldığı maaşa ve durumuna da kontrol ederek devam etmiş olalım. Yunus Akgün şu anda Bologna ile sözleşme imzalamış halde ve 12 numaralı formayı sırtına geçirmiş. Piyasa değeri 5.2 milyon euro ile 16 milyon euro arasında gözüküyor Bologna kulübünde. Senelikte 1.16 milyon euro kazanacakmış. Bakalım 5 sezon sonra Yunus neler yapmış olacak? Kariyerinde farklı bir takıma gidecek mi yoksa Bologna ile 5 sene daha götürecek mi? Hep beraber görüntülemek istiyorum. Haydi bakalım o zaman tarihlerimiz 2023'tü. 2028 senesindeki Yunus'u hep beraber görelim. 1 Haziran 2028 tarihindeyiz ve Yunus Akgün şu anda 17 numaralı formayla beraber de yaşantısına devam ediyor Bologna'da. 5 sene Bologna'da kaldığını hep beraber görüntüleyebiliyoruz. Piyasa değeri 6.6 milyon euro ile 19.5 milyon euro arasında değişiyormuş şu anda ve ilgilenen de bir kulüp var. Al Duhail kendisiyle ilgileniyormuş. Bakalım oraya geçiş yapacak mı? Tabii ki şu anda bunu görüntüleyemeyeceğiz. Biz bunu 10. sezonda daha net bir şekilde görüntülüyor olacağız. 2028 tarihi itibariyle yani 5 sezon sonrasındaki Yunus Akgün'ün profil değişimini de görüntüleyecek olursak teknik özelliklerine geldiğimiz zaman bitiricilik 11'den 13'e yükselmiş, artı 2 puan almış burada. Dribbling 1 puan kaybederek 15'ten 14'e düşüş sağlamış. İlk kontrolde aynı şekilde 1 puan kaybetmiş ve 13'ten 12'ye düşüş sağlamış. Kafa vuruşu 9'dan 8'e düşerken kornerleri 11'den 14'e yükselmiş. Markaj 4 olarak kendini korumuş, orta yapmada artı 1 puan almış, pasta da artı 1 puan almış bu süreç itibariyle. Penaltı kullanımı 1 puan kaybederken serbest vuruş kullanımı ise 10 olarak kendini korumuş. Teknik özellik olarak yine 1 puan kaybetmiş, 15'ten 14'e düşüş sağlamış. Top kapması aynı.
Lakin burada uzaktan şut 2 puan artarak 12'den 14'e yükselmiş. Uzun taç ise çok da önemli olmasa da 5'ten 4'e düşüş sağlamış. Zihinsel özelliklerine gelecek olursak agresiflik 12 olarak bizleri karşılıyor. Cesaret aynı şekilde 12, çalışkanlık 13 olarak karşılıyor. Karar alma ise bu süreç itibariyle artı 2 puan almış ve 10'dan 12'ye yükselmiş. Kararlılık 12 olarak kendini korurken konsantrasyon, liderlik ve ön sezi özellikleri de aynı kalmış. Baktığımız zaman özel yetenek ve pozisyon alması da aynı kalmış bu süreç itibariyle. Soğukkanlılığı 1 puan kaybetmiş, 13'ten 12'ye düşüş sağlamış. Takım oyunu artı 2 puan almış ve 13'ten 15'e yükselmiş. Topsuz alan da yine burada 2 puan alan özellikleri arasında. O da 12'den 14'e yükselerek 2 puan daha kendine katmış. Vizyon kendini 13 olarak korumuş ve sırada geldik fiziksel özelliklerine. Çeviklik 18 olarak kendini korumaya devam etmiş. Dayanıklılık 1 puan daha alarak 12'den 13'e yükselmiş. Denge de aynı şekilde 1 puan daha alarak 12'ye yükselmiş. Güç 1 puan kaybetmiş, bu süreçte 7'den 6'ya düşüş yapmış. Hız 1 puan almış, 15'e yükselmiş. Hızlanma kendini korumuş. Vücut zindeliği ve zıplama özellikleri de kendini koruyan özellikleri arasında ve 2028 senesiyle yani 27 yaşında, 22 yaşından 27 yaşına geçmiş bir Yunus Akgün'ün profili karşımıza bu şekilde çıkıyor. Biz hızlı bir şekilde kariyer istatistiklerine bakış sağlayalım. Kariyer istatistiklerine geldiğimiz zaman 2023-2024 sezonunda 30 lig maçına çıkmış ve 2 adet asist yaparak 6.89'luk bir ortalama yapmış. Kupada bir maça çıkmış, uluslararası arenada ise 13 maça çıkarak 2 gol katkısında bulunmuş. Toplamda çıkmış olduğu 44 müsabakada 2 golle beraber 6.91'lik sezon ortalaması yapmış ve bu sezonu bu şekilde kapatmış. 2024-2025 sezonunda forma şansı azalmaya başlamış ve baktığımız zaman aslında devamındaki süreçlerde de azaldığını söylememiz doğru olabilir diye düşünüyorum bakınız. Çünkü 30 lig maçından 15'e düşmüş, 17 devam etmiş, 10'a düşmüş bir yükseliş artış ama genel itibariyle sanki biraz daha rotasyona dönüşme mi söz konusu? Baktığımız zaman 15 maçta 1 gol 2 asistlik performansla beraber 7.22'lik lig ortalaması yaparken hepsine yedekten dahil olmuş. 2 adet kupa maçı, 7 adet uluslararası müsabaka ve toplamda çıkılan 24 maçın 24'ü de yedek. 1 gol 2 asistle beraber 7.01'lik genel sezon ortalaması yakalamış. 2025-2026 sezonunda ise 17 maçta 1 gol 1 asistle beraber 6.81'lik lig ortalaması yapmış. Bu çıkmış olduğu 17 müsabakanın 3 tanesi ilk 11. Haricinde kupada 2 maç, uluslararası arenada ise 6 maça çıkmış. Toplamda 25 maçta 2 gol 2 asistle beraber 6.92'likte bir genel sezon ortalaması yapmış ve sezonu bu şekilde bitirmiş. 2026-2027 sezonuna gelecek olursak ligde 10 maça çıkmış, 1 gol atmış ve 6.94'lük lig ortalaması yapmış. Kupada ise 2 maçta 2 adet golü var. Toplamda çıkmış olduğu bu süreç itibariyle 12 maç, 3 gol 2 asistle beraber 7.04'lük genel lig ortalaması, daha doğrusu sezon ortalaması yakalamış. Ve 5. senesi olan 2027-2028 senesinde toplamda 14 lig maçında 1 gol atarken 6.70'lik ortalamayla beraber de aslında Bologna'nın onun için çok da iyi gitmediğini söylememiz doğru olabilir mi acaba? Bence tercihini daha farklı bir takımdan yöne kullansaydı daha mı iyi olurdu diye düşündüm.
Emin de değilim. Sizler de yorumlarınızı kesinlikle bildirebilirsiniz. 14 lig maçı haricinde kupada 2 maçta 2 gol atmış ve toplamda 16 maçta 3 golle beraber 6.90'lık genel sezon ortalaması yakalamış. Hızlı bir şekilde önemli anlarına da bakış sağlayalım. 2023 senesinde Bologna takımına serbest olarak imza atmıştı. 2024 senesi itibariyle Bologna'da sezonun en iyi 11'inde kendine yer bulmuş. Bakınız 2026'da da aynı şekilde kendini sezonun en iyi 11'ine yazdırmış ve Türkiye için de aynı şekilde sezonun en iyi 11'inde kendine yer bulmuş. 2027 senesine gelecek olursak bu süreç itibariyle Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi 11'de kendisine yer bulmuş ve Bologna'da ve Türkiye'de yine aynı zamanda sezonun en iyi 11'inde kendisine yer bulmuş. 2028 sezonu için de aynı başarıyı tekrar etmiş fakat Bologna takımı itibariyle de bakacak olursak herhangi bir şekilde genel anlamıyla bir kupa söz konusu değil. 2024'te bu başarıyı sağlarken 2026'da başarı sağlamaya devam etmiş kariyer verisi olarak. 2025'te bir eksikliğimiz var. Bu süreçte 15 lig maçına çıkmıştık ve bu süreçte de aslında Yunus ekstra olarak bir şey katamamış dememiz doğru olacaktır. Ben gerçekten devamını merak ediyorum. Acaba 5 sezon sonra Bologna'da devam mı etmiş olacak? Neler yapacak? Bunları kesinlikle merak ediyorum. Haydi bakalım oraya geçiş yapalım. Tarihlerimiz 1 Haziran 2033 ve Yunus Akgün 32 yaşında, şu anda Al Duhail ile sözleşmesini de devam ettiriyor diyebiliriz. Senelik 9.11 milyon euro kazanırken 3.1 milyon euro ile 9.2 milyon euro arasında da bir piyasa değeri varmış. Hızlı bir şekilde teknik özelliklerini, zihinsel özelliklerini ve fiziksel özelliklerini de karşılaştıralım. Teknik özelliklerine geldiğimiz zaman bitiriciliği 13 olarak kendini korumaya devam etmiş. Bu süreç itibariyle driplingde -1 puan almış ve 14'ten 13'e geri düşüş sağlamış. İlk kontrolü, kafa vuruşu, korner özelliği aynı olarak devam ediyor. Markaj -1 puan almış, 4'ten 3'e düşüş sağlamış. Orta yapma ve pas özellikleri de aynı olarak devam etmiş bu süreç itibariyle. Penaltı kullanımı 9 iken serbest vuruşta artı 1 puan almış ve 10'dan 11'e yükselmiş. Teknik özelliği de artı 1 puan alan özellikler arasında 14'ten 15'e yükselmiş bu süreç itibariyle. Top kapması, uzun taçı ve uzaktan şutu da kendini koruyan özellikleri arasında Yunus Akgün'ün. Zihinsel özelliklerine gelecek olursak agresiflik 12 olarak kalmaya devam etmiş, cesaret 12 olarak kalmış, çalışkanlık 13 olarak devam etmiş. Karar alma kararlılık 12 olarak kendini korumaya devam eden özellikleri arasında. Keza konsantrasyon ve liderlik özellikleri de kendini korurken ön sezi artı 1 puan daha almış ve 10'dan 11'e yükselmiş. Özel yetenek 16 olarak kendini korumaya devam etmiş, pozisyon alması ise 6 olarak devam etmiş bu süreç itibariyle. Soğukkanlılık 12 iken takım oyunu eksi 1 puan alarak burada 15'ten 14'e geri düşüş sağlamış. Topsuz alan ve vizyon özellikleri de kendisini korumaya devam etmiş 32 yaşındaki Yunus Akgün'ün. 32 yaşındaki dememin özel bir sebebi de var. Fiziksel özellikleri geri düşüş yapmaya başlamış. Zaten yaşından dolayı da bu gayet normal. Fiziksel özelliklerine gelecek olursak çeviklik 18'den 17'ye düşüş sağlarken dayanıklılık 13'ten 10'a düşüş sağlamış.
Denge 12 olarak kendini korumuş, güç özelliği ise 6 olarak kalmış. Lakin hızda eksi 2 puan var, 15'ten 13'e düşüş sağlamış. Hızlanmada aynı şekilde 1 puan daha kaybetmiş ve o da 14'e düşmüş. Vücut zindeliği 14'ten 15'e yükselirken zıplamada kendini koruyan özellikleri arasında Yunus Akgün'ün. Bakalım kariyer istatistiklerine Yunus devam mı etmiş Bologna ile uzun bir süre, yoksa direkt Al Duhail'e mi geçiş yapmış? Neler yaşamış bu ara süreçte hep beraber görüntüleyelim. Bologna'dan sonra Al Duhail'e doğrudan geçiş yapmış ve 14 milyon euroluk bir bonservis bedeliyle de transfer olduğunu söylememiz doğru olacaktır. Katar kulübü ile ilk sezonda 20 lig maçına çıkarken 4 asist yapmış ve 7-14'lük genel lig ortalaması sağlamış. Kupada 6 maçta 2 gol atmış, uluslararası arenada ise 9 maça çıkmış. Toplamda çıkmış olduğu 35 mücadelede 7-17'lik genel sezon ortalaması yapmış. Ve ardından 2029-2030 sezonunda ise 19 lig maçında 2 gol 3 asistlik bir performansla beraber 7-30'luk genel lig ortalaması yapmış. Kupada 6 maça çıkmış, uluslararası müsabakalarda da 6 maçta forma şansı bulurken 31 maçta 2 gol 6 asistle beraber 7.39'luk genel sezon ortalaması yakalamaya devam etmiş. Ve bu süreçte garip bir şey de var. Bakınız 2030-2031'de forma şansı azalmış. Acaba uzun bir sakatlık mı söz konusu bu süreçte? Baktığımız zaman hayır, sakatlık da görüntüleyemiyorum. Yani 2030-2031 arasında 4 gün 2 haftalık kayıplar var ve Yunus acaba bu süreçte neden forma şansı bulamadı emin de değilim. Çünkü bir sonraki sene yine bulmuş. 2030-2031'de 6 maça çıkabilmiş. Sadece 7.06'lık ortalama yapmış. Kupada 9 maça çıkmış ve toplamda 15 müsabakada 7.01'lik genel sezon ortalaması yapmış. Lakin 2031-2032'ye geçtiğimiz zaman 20 lig maçına çıkmış ve 3 gol 1 asistle beraber 7.37'lik genel lig ortalaması yapmış. Bu süreçte kupada 5 maça çıkarken toplamda çıkmış olduğu 25 maçta 3 gol ile beraber 7.37'lik genel ortalamasını daha devam ettirmiş. Ve son sezonumuz olan 10. sezonumuza gelecek olursak artık forma şansı azalmış, 5 adet lig maçına çıkmış ve 7.02'lik bir ortalama yapmış. Kupada 8 maçta 3 golü varken toplamda 13 maçta atmış olduğu 3 gol 1 asistle beraber 2 kere de maçın adamı seçilerek 7.31'lik genel sezon ortalaması yapmış. Önemli anlarına da hızlı bir şekilde bakış sağlayalım. 14 milyon euro karşılığında Al Duhail'e katıldı zaten 2028 senesinde, az önce de konuşmuştuk. 2029 itibariyle Al Duhail'in sezonun en iyi 11'inde kendisine yer bulurken aynı zamanda da gelmiş geçmiş en iyi 11'de kendisine yer bulmaya devam etmiş. Katar Yıldızlar Kupası'na ulaşmış bu süreç itibariyle. 2030'a geldiğimiz zaman bu süreçte 2030'da hem sezonun en iyi 11'inde kendisine yer bulurken Katar Yıldızlar Ligi şampiyonluğu ve Katar Yıldızlar Kupası'na tekrar ulaşabilen tarafta olmuş Yunus Akgün. 2031 senesinde herhangi bir başarı söz konusu değil. 2032 senesinde ise Katar Yıldızlar Ligi şampiyonluğuna tekrar ulaşılmış. 2033 senesiyle yine boş geçilen sezonlar arasında diyebiliriz bu süreç itibariyle. Bakalım Yunus Akgün kariyerinin devamında nasıl bir tercih yapacak?
Şu anda zaten hep beraber görüntüleyebildiğimiz üzere 32 yaşında. Baktığımız zaman 32 yaşında 259 adet resmi lig maçına çıkmış şu anki süreç itibariyle ve ortalamasını da 7 üzerinde tutmuş. 7.07 ile devam ediyor. Hep beraber Yunus'un emeklilik dönemine doğru geçiş yapalım. Tarihlerimiz 1 Haziran 2037 ve Yunus Akgün şu anda hem listede hem emekli olma kararı vermiş hem de Türkiye'ye geri dönerek Bodrumspor ile sözleşme imzalamış. Acaba öncesinde farklı bir Türkiye takımı daha var mı ya da farklı bir takım daha var mı? Bunu merak ediyorum. Emekliliğini 29 Haziran itibariyle yapacakmış ve profil anlamında da gerçekten ciddi düşüşler mevcut. 14. senesi 36 yaşında, gayet normal. Hızlı bir şekilde Yunus'un profilini inceleyecek olursak teknik özelliklerine geldiğimiz zaman bitiricilik 13'ten 12'ye düşüş sağlamış. Dribbling anlamında ciddi bir düşüş söz konusu, 13'ten 6'ya düşmüş. İlk kontrol 12 olarak kalmış, kafa vuruşu eksi 1 puan almış ve 8'den 7'ye düşmüş. Korner 14, markaj 3 olarak devam etmiş bu süreç itibariyle. Orta yapmada ise 1 puanlık kayıp söz konusu, 13'ten 12'ye geri düşüş sağlamış. Pasta keza puan kaybedenler arasında, o da 14'ten 13'e düşüş sağlamış. Penaltı kullanımı 9'dan 8'e düşerken serbest vuruş kullanımı ise 11'den 10'a düşüş sağlamış. Teknik özellik de aynı şekilde 15'ten 14'e düşüş sağlayan özellikler arasında. Top kapması da 1 puan kaybetmiş. Keza uzun taçı da burada 1 puan kaybetmiş. İkisi de 4'ten 3'e düşüş sağlamış. Uzaktan şutta ise 14'ten 12'ye düşüş söz konusu. Zihinsel özelliklerine geldiğimiz zaman agresiflik, cesaret özellikleri kendini aynı şekilde korumaya devam etmiş. Çalışkanlık 13'ten 11'e düşüş sağlamış. Karar almada ise 12'den 11'e düşüş söz konusu. Kararlılık kendini korumaya devam etmiş bu süreçte 12 olarak. Konsantrasyon 10'dan 9'a düşmüş, liderlik 8 olarak kalmaya devam etmiş. Ön sezisi 11'den 10'a düşüş sağlamış. Özel yeteneği 16 olarak kendini korurken pozisyon alması ise 6'dan 5'e düşüş sağlamış. Soğukkanlılık, takım oyunu özellikleri aynı olarak kalırken topsuz alanda 14'ten 13'e düşüş söz konusu. Ve baktığımız zaman geldik fiziksel özelliklerine. Gerçekten bu düşüş normal. Çünkü artık 36 yaşında ve kariyerinin sonuna gelmiş bir futbolcu. Çeviklik 17'den 12'ye düşüş sağlamış. Dayanıklılık 10'dan 5'e düşmüş. Denge 12'den 8'e düşmüş. Güç 6'dan 3'e düşmüş. Hız 13'ten 7'ye düşerken hızlanma 14'ten 9'a düşmüş ve vücut zindeliğini de 15 olarak korumaya devam etmiş. Zıplama ise burada 1 puan kaybederek 6'dan 5'e düşüş sağlamış dememiz doğru olacaktır efendim. Hızlı bir şekilde kariyer istatistiklerine geçiş yapalım. 11. sezonunda Türkiye'ye dönme kararı veren Yunus, Ankaragücü'ne 4,5 milyon euro karşılığında katılmış ve Ankaragücü ile 29 maçta 4 gol 2 asistlik performansla beraber 7-0-1'lik genel bir lig ortalaması yapmış. Kupada ise 2 maçta forma şansı bulmuş. Toplamda çıkmış olduğu 31 müsabaka sonrasında 7-0-3'lük genel sezon ortalaması sağlamış. Sonrasında bedelsiz bir şekilde Bodrum Futbol Kulübü'ne transfer olmuş ve Bodrum'da 2034-2035 senesi itibariyle de 18 maça çıkmış ve 1 gol atmış, 6.58'lik sezon, daha doğrusu lig ortalaması yakalamış. Ve bunların hepsine de yedekten dahil olmuş. Aynı zamanda kupada da bir maça çıkmış, o da yedekten olacak şekilde. Toplamda çıktığı 19 maç sonucunda 6.64'lük bir ortalama yakalamış. Genel itibariyle kariyer deneyleri serimizde performansı hızlıca düşen ve hızlıca performans kaybeden şu anda nadir oyunculardan oldu diyebiliriz. Acaba farklı bir kariyer deneyleri serisinde tekrar böyle bir şeyle karşılaşacak mıyız? Bunu da merak ediyorum. Sonrasındaki 2035, 2036 ve 2036-2037 senelerinde toplamda sadece 2 maçta forma şansı bulmuş. İkisinde de yedekten dahil olmuş, oynamamış dememiz doğru olacaktır. Kariyerinde toplamda 307 lig maçına çıkarken 29 gol 17 asistle beraber 10 kere maçın adamı seçilmiş ve 7.02'lik genel bir ortalama yapmış, kariyer ortalaması yapmış. Kariyer ortalaması bence gerçekten güzel, bunu söylememiz doğru olacaktır efendim bu süreç itibariyle. Biz hızlı bir şekilde önemli anlarına da bakacak olursak 2033'te zaten Ankaragücü tarafından satın alındı. 2034 senesi itibariyle Ankaragücü'nde sezonun en iyi 11'inde kendisine yer bulurken serbest kalmış ve sonrasında Bodrum Futbol Kulübü'ne gitmiş. Bodrum Futbol Kulübü'nde küme düşen takımla beraber olduğu için de zaten burada böyle bir veri bulunuyor. Ve Bodrum'da da sezonun en iyi 11'inde kendisine yer bulurken 2036'da işte Bodrum 1. Lig'de küme yükselmiş fakat Yunus zaten bu süreçte forma şansı bulamamış ve kariyerine de bu şekilde noktayı koymuş diyebiliriz. Artık emeklilik dönemi gelen Yunus için yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Sizce farklı bir kariyer tercihi yapsa daha mı doğru olurdu yoksa bu şekilde bir kariyeri onun için en iyisi mi oldu? Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum efendim. Eğer hala kanala abone değilseniz tam da şu anda videoyu durdurarak kanala abone olup video yorum yapıp video beğenmeyi de unutmayınız. Destekleriniz benim için çok kıymetlidir. Size şimdiden bunlar için teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.